But if you close your eyes,
Merhabalar arkadaşlar, Online Kafa Topu O G kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hesap dağıtımında, dağıtımında daha beraberiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim e, Online Kafa Topu KAPAN ALIR diye bir e, kanalımız vardı. O G kanalındakiler bilmez ama bazı arkadaşlar bizi tekrardan bulmuş. Onlara da buradan minnettarız. Arkadaşlar e, YouTube kanalımızı askıya aldı. Neden aldı onu biz de bilmiyoruz. Araştırma peşindeyiz ve e, şikayeti geri çekme peşindeyiz. Onunla uğraşıyoruz. İnşallah geri alabiliriz arkadaşlar, bildiğimiz üzere. E neyse arkadaşlar, şimdi e, hesap dağıtımına devam edelim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bir Vidal'lı hesap var. Onu vereceğim arkadaşlar. O G kanalı diye hemen şifresini size de göstereyim. Hızlı bir şekilde e, kapan alacak. E, videolar arkadaşlar biraz daha kısa gelmeye şey olacak. Çünkü ben e, Göleka'dayım, yani tatildeyim arkadaşlar. Bu yüzden internet şebekesi burada çok az çektiği için e, sorunlar oluşuyor. Bu yüzden videolar kısa gelecek. Onun için e, şimdi arkadaşlar yeni kanal, yani burada da kapan alır'a devam edeceğiz. Bu yüzden buraya abone ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Buraya abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. İşte şifre budur arkadaşlar. E, hemen alın, kapın, oynayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.